Ligin son şampiyonu. Yaptığı süper transferlerle rüya takımı ilan edilen Galatasaray sezona Kasımpaşa ile sahasında oynayacağı maçla başlıyor. Cimbom'u kesin şampiyon ilan edenler Kasımpaşa'nın dirençli futbolunu görünce sezonun beklenenden daha da zor geçeceğinin ilk sinyallerini alıyorlar. Galatasaray'da büyük umutlarla transfer edilen Burak Yılmaz tribünde, Umut Bulut'sa sahada. Sıcak bir yazın ardından taraftarıyla buluşan Galatasaray sevenlerine üç puan armağan etmek istiyor. Galatasaray'ın otuz beşinci dakikada Umut Bulut'la bulduğu gole altmış dokuzuncu dakikada Kasımpaşa'dan İlhan Eker'le yanıt geliyor. Öne geçmek isteyen Galatasaray rakibini sağlı sollu ataklarla bunaltıyor. Dakikalar tükeniyor, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Scoreboard seksen yedinci dakikayı gösterdiğinde
Emre bir orta daha. Arka direk dibi. Top ağlarda gol, gol, gol geliyor. Yine Umut Bulut, yine Umut Bulut ve iki bir öne geçiyor Galatasaray.
Umut Bulut iki Kasımpaşalı futbolcunun arasına girip o sihirli dokunuşunu yapıyor ve umutlu başlangıca imzasını atan ilk isim oluyor. Ligde on üçüncü hafta ve zirve yarışında altı takım birbirini çok yakından takip ediyor. Galatasaray o sıralar sadece dokuz puanı bulunan son sıradaki Sanica Boru Elazığspor'a konuk oluyor. Galatasaray ellinci dakikada Selçuk İnan'ın dublörü Yekta ile bir sıfır öne geçiyor. İşte ne oluyorsa bu golden sonra oluyor. Sanica Boru Elazığspor atak üstüne atak geliştiriyor ve deyim yerindeyse Galatasaray kalesine yağmur gibi geliyor. seksen dokuzuncu dakikada Serdar kaleci Muslera ile karşı karşıya kalıyor ve Uruguaylı kalecinin darbesiyle kendisini yerde buluyor. Hakem penaltı noktasını gösterirken yerde yatan Muslera kırmızı kart görüyor. Sanica Boru Elazığspor cephesinde büyük sevinç yaşanıyor. Değişiklik hakkı bulunmayan Galatasaray'da kaleye kimin geçeceği konuşulurken Felipe Melo önce takım arkadaşının eldivenlerini eline geçiriyor, ardından da kaleci formasını ters bir şekilde giyiyor. Sanica Boru Elazığspor'da Serdar topun başına geçmek isterken Göksu penaltı noktasının başına geliyor. Kalenin arkasında kaleci antrenörü Taffarel vatandaşı Melo'ya taktik veriyor.
İşaret geldi. Göksu geldi. Vuruşunu yaptı, Melo kurtardı. Melo kurtardı. Felipe Melo kaleye geçti, bu penaltıyı kurtardı.
Göksu topu Melo'nun sağına gönderirken Brezilyalı yıldız inanılmaz bir refleksle topu köşeden çıkartıyor ve daha meşin yuvarlak oyunu terk etmeden o meşhur pitbull sevincini yaşıyor.
Haftalardır beklenen maç için Türk Telekom Arena'nın tribünleri tıklım tıklım dolu. Ezeli rakipler Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya. İki takım arasında puan farkı sadece iki. Fenerbahçe kazanırsa lider olacak. Galatasaray kazanırsa puan farkı beşe çıkacak. Maça hızlı başlayan Galatasaray, Bekir İrtegün'ün kendi kalesine attığı golle onuncu dakikada bir sıfır öne geçiyor. on üç dakika sonra yine bir defans oyuncusu. Yine bir Fenerbahçeli Hasan Ali Kaldırım skoru bir bire taşıyor. Dakikalar otuz altıyı gösterirken Galatasaraylı taraftarların beklediği an geliyor. Christian Baroni Selçuk'u düşürüyor. Kazanılan serbest vuruşun başında yine Selçuk var. Kaleci Volkan çok dikkatli. Kalabalık bir baraj kurduruyor. Selçuk bir topa bir baraja bakıyor ve vuruşu sanki o bakışla önceden yapıyor.
Selçuk, Selçuk geliyor ve gol de geliyor. Selçuk geliyor, gol de geliyor sevgili izleyiciler.
Kaptan daha top ağlara değmeden golden son derece emin, arkasına bile bakmadan arkadaşlarının yanına sevinmeye koşuyor. Lider Galatasaray yirmi ikinci haftada Akhisar Belediyespor'la karşı karşıya geliyor. Cimbom'un yedek kulübesinde transferi büyük olay yaratan bir yıldız Didier Drogba var. Ligde kalmak için büyük çaba gösteren Akhisar Belediyespor, Galatasaray ve Galatasaray'ın yıldızlarına karşı büyük bir direnç gösteriyor. Dakikalar altmışı gösterdiğinde Galatasaray kulübesine bir hareketlilik, tribünlere ise bir uğultu hakim. Fil dişili yıldız sağ kenarına geliyor ve altmış ikinci dakikada Umut Bulut'un yerine oyuna giriyor. Drogba altı dakika sonra Sneijder Burak ikilisiyle başlayan atakta koşarak kendisine Akhisar Belediyespor ceza sahasında yer arıyor ve Burak'a sol eliyle at bana diyor.
Burak, Drogba yükseldi, Drogba!
Burak'ın yaptığı ortaya muhteşem yükselen fil dişili yıldız Emrah'ın üstünde topa kafasıyla dokunuyor ve kaleci Oğuz'u avlıyor. Türkiye'ye golle merhaba diyen Drogba Galatasaray taraftarının önüne gidiyor ve sevincini kendisini takdim ederek yapıyor. Akhisar'dan Drogba'nın ilk golüyle dönen Galatasaray'ı yirmi üçüncü haftada bir karabasan bekliyor. İstanbul'da rakip Orduspor. Ligin altıncı haftasında deplasmanda ilk mağlubiyetini aldığı Orduspor'u yenip yoluna devam etmek isteyen Galatasaray'ı inanılmaz olaylar bekliyor. on beşinci dakikada kaleci Muslera'nın Selçuk İnan'a çarptırdığı top Türk Telekom Arena'da nefesleri kesiyor. Galatasaray beraberlik için bastırırken devre Stancu'nun penaltısıyla iki sıfır Orduspor'un galibiyetiyle sona eriyor.
Soyunma odasına iki sıfır yenik giden Galatasaray sahaya döndüğünde önce teknik direktör Fatih Terim'i, ardından da yardımcılarını kaybediyor. Galatasaray'ın maçı çevirmek için bir gole ihtiyacı var derken sahneye Wesley Sneijder çıkıyor.
Wesley Sneijder, Amrabat topu pası, Hakan iyi paslar. Sneijder kaleyi gördü. Vurdu, gol! Muhteşem vuruyor topa. Nefis bir organizasyon. Sonra bir dünya yıldızından bitirici vuruş geliyor.
Galatasaray bu golün ardından üç gol daha buluyor ve Fenerbahçe ile arasındaki altı puanlık farkı koruyor. Galatasaraylıların yüreğini ağzına getiren korku filminin ikinci bölümü Orduspor maçından beş hafta sonra tekrar ediyor. Yer yine Türk Telekom Arena ve rakip bu kez Mersin İdman Yurdu. Mersin İdman Yurdu Burhan Eşer'le henüz üçüncü dakikada öne geçiyor. Dani otuzuncu dakikada oyundan atılıyor, ardından Fatih Terim tribüne gönderiliyor. Tribünlerde beş hafta öncesinin korkusu yok. Bu filmi daha önce izlemiştik, yine yeneriz diyorlar ve haklı da çıkıyorlar. Galatasaray önce Melo ile beraberliği yakalıyor. Ama bir gol daha. Cimbom'a bir gol daha lazım derken yine o geliyor. Golün diğer adı rakiplerinin korkulu rüyası Didier Drogba. Sabri ceza sahasına vermek istediği pasta hata yapıp topun biraz altına girince meşin yuvarlak havalanıyor. Drogba her golcünün yaptığı gibi ayağını uzatıyor. Kaval kemiğine çarpan top havalanıyor ve kaleci Biçi'ye beklemediği bir sürpriz hazırlıyor. Galatasaray on kişi oynadığı maçta Drogba ile bir gol daha buluyor ve bir kabusu daha geride bırakıyor. Bir sezon önce şampiyonluk yaşayan Galatasaray yine şampiyonluğa koşuyor. Burak'ıyla Selçuk'u, Umut'u, Melo'su, Sneijder ve tabii ki Drogba'sıyla.